Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in YouTube kanalından sesleniyorum. Bu hafta da sizlerle arkadaşlar yedi yüz bin lira bandında alınabilecek en mantıklı otomobillerden bir tanesini konuşacağız. Sevgili dostlar, bu videomuzun amacı yedi yüz bin lira bandında alınabilecek en mantıklı otomobilleri değerlendirme serisi şeklinde devam etmekte. Neden diyecek olursanız, çünkü yedi yüz bin lira öyle bir rakam ki ya bu rakama eskinin kalitelisini alıyorsunuz ya da yeninin kalitesizliğini satın alıyorsunuz. Öyle bir arada kalan bir fiyatlandırma var şu anda yedi yüz bin lira bütçeyle alınabilecek araçlarda arkadaşlar. Ya gidip iki bin, iki bin bir model bir Mercedes satın alıyorsunuz, diyorsunuz ki evet ben konforlu bir araba aldım ama nerede, ne zaman, ne sorun çıkartacağını bilemezsiniz. Veyahut da ben hiç bu risklerle uğraşmayayım, yedi yüz bin lira daha yeni bir araba alayım dediğinizde de Clio'nun iki bin on üç iki bin on dört model bir beş dizellerini veyahut da yüksek kilometreli olarak daha önce biz de satmıştık. bir beş yetmiş beşlik Joy pakette iki bin on dokuz iki bin on sekiz ama iki yüz bin kilometre yaklaşmış olanları satın alabiliyorsunuz yedi yüz bin lira bandında arkadaşlar. Ek olarak da Fiat Egea'yı tercih edebiliyorsunuz. Fiat Egea'da da aynı şekilde yüz bin kilometreye geçmiş veya beş yaşın üzerinde bir Egea alabiliyorsunuz. Bu saymış olduğum yeni ekonomik sınıf araçlarda motor, mekanik, yürüyen anlamındaki rakamlar, onarım bedelleri veya sağlamlık anlamında çok ciddi bir problem görünmemekte. Ancak aracın içine oturduğunuz zaman kendinizi bir otomobil konforunda ve güvende hissetmiyorsunuz. Bu da işin gerçeği arkadaşlar. Burada bir tercih yapmanız gerekiyor. Ya yeni sorunsuz ya da eskinin kalitesini tercih etmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte o noktada bu iki beklentiyi harmanlayan model Opel Astra J olduğu için de Opel Astra J'yi ben bu hafta anlatmak istedim. Çünkü Opel Astra J'de eskinin kalitesi var arkadaşlar. Çok oturaklı bir araba yapmışlar. Araç hatchback olmasına rağmen dört metre kırk santim üzerinde bir boyuta sahip. Yani küçük bir araba değil. Aracın yol tutuşu gayet başarılı. Yolda kolay kolay savrulmuyor. Kokpite oturduğunuz zaman kendinizi iyi bir otomobil, kaliteli bir otomobilin içerisinde oturduğunuzu hissediyorsunuz. Zaten o kapıları kapattığınızdaki o tokluk hissiyatı size iyi bir aracın içerisinde olduğunuzu izlenimini gayet rahat vermekte. Koltuğun rahatlığı ve şoförün yola hakimiyeti açısından ön görüş açısı, kokpitteki düğmelerin sıralanışı da gayet başarılı şekilde dizayn edilmiş bir araba. Bana göre döneminin en iyi otomobillerden bir tanesi. Ek olarak da aracın üzerinde Fiat grubundan teknolojik olarak alınan bir üç C D T I doksan beş beygirlik motor var ki bu motor da zaten sorunsuzluğuyla bilinmekte arkadaşlar. Kolay kolay problem çıkartmakta. O anlamda yedi yüz bin lira bandında her iki beklentiyi de harmanlayabileceğiniz otomobil olduğu için şu anda bana göre Opel Astra J alınabilecek en mantıklı araçların başında gelmekte arkadaşlar.
Bizler geçmişte bu araçlarla ilgili videoları çekiyor ve oradaki soruları yanıtlıyorduk. Ama genellikle şu sorudan çok rahatsız olmaya başladım. Peki bu kilometrede bu söylemiş olduğunuz arabayı almak mümkün mü? Bence değil. Bu kilometrede bu arabayı bulamazsınız. yedi yüz bin lira bandında böyle bir araba yok. İşte atıyorsunuz diyenler bile oldu. Yalan, inanmayın, bu rakamlar hayatta yok diyenler oldu arkadaşlar. Artık buraya bir nokta koymak gerekiyor. Çünkü bu yorumlar beni rahatsız ediyor arkadaşlar. Ben bunu iyi niyetle, hiçbir beklenti olmadan yapıyordum. Şu andan itibaren bu araçları öncelikle kendim satın alıyorum. Belirli bir süre, bir hafta, iki hafta kullanıyorum. Ondan sonra da yenisini alabilmek için test ettikten sonra araçları satıyorum. Sonra tekrar bir aracı alıp bizzat kullanıcı olarak da test edip size videosunu hazırlayıp aracı sattıktan sonra yeniliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla görmüş olduğunuz Opel Astra J bizim kendimize aittir. Bu araba yüz elli iki bin kilometredir. Şu anda yedi yüz bin lira bandında bu aracı da biz satmayı planlıyoruz. Bu detayı açıkçası söylemek istedim. Çünkü sizden gelen talepler veya yorumlar bizi bu şekilde evrilmemize neden oldu arkadaşlar. Bu dakikadan itibariyle hem temiz araba arayanlar için araçları test ediyor, kontrol ediyor, kendimiz alıp hatalarını, eksiklerini tamamlıyor, sonra satıyoruz. Hem de bu paraya bu araba bulunmaz diyenlere arabanın bulunduğunu ispat olarak kendimiz alarak gösteriyoruz arkadaşlar. Yakıt tüketimine de gelecek olursak ben bu aracı ortalama şehir içi yirmi üç kilometre yirmi iki kilometre arası hızlarda kullandığımda altı nokta dokuz litre gibi bir tüketim var. Geçen hafta yapmış olduğum videoyu hatırlarsınız, Toyota Yaris ile ilgili de aynı trafikte kullandığımda beş nokta altı litre gibi bir yakıt yakmış ve atmosferik motor olarak bir otuz üç Toyota Yaris'in dizel otomobillere göre çok daha başarılı olduğunu ise belirtmiştim. Burada yine bir örnek olarak da Opel Astra J'nin ufak bir kıyaslamasını yapmış oldum. Opel Astra J aynı noktada altı nokta dokuz litre yakıyor. Bu yakıt tüketimi düşük bir yakıt tüketimi aslında değil. Çünkü Opel Astra J ağır bir araba. Yani tokluğu buradan geliyor zaten. Yol tutuşu, oturaklığı, yola sarılmasıyla beraber arabada belirli bir ağırlık da gerekiyor tabii ki. Yola bu ağırlığı basıyor araba. bir nokta dört ton veya bir buçuk tona yakın bir ağırlığı var içerideki eşya ve kullanıcıya göre. Bu da bin iki yüz kırk sekiz C C gibi küçük hacimli bir motor için dolayısıyla yakıtta dur kalkta bir miktar tüketimi arttırmakta. Uzun yola çıkarsanız cruise kontrol açıksa altı nokta dokuzların altına düşmeniz çok da mümkün. Yani beş buçuk altı litre civarı rahatlıkla bu araba yakabilir. Dur kalk trafikte bir miktar yaktığını söylemem gerekiyor ama yine dizel olmasından kaynaklı çok da abartılı bir yakıt tüketimi yok. Şimdi Opel Astra J ile ilgili hiçbir teknik özellik anlatmayacağım, detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Bunun sebebi daha öncesinde Opel Astra J alınır mı videosunu ben yapmıştım ve orada bütün kronik sorunlarını artı eksini anlatmıştım. Eğer bir dört turbo, bir altı Ecotec benzin motor almak istiyorsanız, böyle bir düşünceniz varsa o videoyu izleyebilirsiniz. Sadece bugün bir üç dizeli sizlere anlatıyorum. bir üç dizelle dikkat etmesi gereken en önemli detaylar arkadaşlar, yüz elli binden sonra ağır bakım başlıyor. Nedir ağır bakımı? Triger zincirinin değişmesi. Baskı balata, volant durumu önemli. Alt takımdaki parça ne kadar yıprandığı önemli. Alırken yine düşük kilometre alıyorum diye körü körüne almayın. Bu arabaların genel durumunu bir gözden geçirtin. Çünkü sizin zaten iki yüz bin kilometreye göre yüz elli bin kilometrede bir Opel Astra J'yi tercih ettiğiniz için ödeyeceğiniz rakam daha yüksek olacak. Bu tartışılmaz.
Bunun üzerine bir de aracı aldıktan sonra bir elli bin lira altmış bin lira harcarsanız bu sizin için sürpriz olmamalı. Bunları pazarlık konusu yapmalısınız. Kimi araçta altmış bin lira harcarsınız, kimi araçta sadece triger zinciri değişim olabilir. O da yirmi ila kırk bin bandı arasında kullanılacak malzeme işçiliğe göre bir değişiklik göstermektedir arkadaşlar. Ama söylemiş olduğum masrafları yaparsanız uzun vadeli kullanırsınız. O anlamda yedi yüz bin lira bandında bana göre binek segmentte tercih edilebilecek en iyi otomobillerden bir tanesi Opel Astra J'dir. Arkadaşlar aracımız C segment. C segment otomobiller B segment ekonomik sınıf otomobillere göre bir miktar daha büyüktür ama Astra J bu bir miktardan daha da büyük bir araba. Yaklaşık dört nokta kırkın üzerinde bir uzunluğa sahip. İlk etapta baktığınızda küçük bir hatchback otomobil izlenimi yaratsa da araç hiç de küçük bir araba değil. Sedan otomobiller de hemen hemen aynı boyutta. Bu boyutu açıkçası bagajda yeterli miktarda kullanmışlar. Hatchback bir otomobile göre bagaj yeterli arkadaşlar. Ek olarak da iç arkada oturma diz mesafeleri, koltuk mesafeleri gayet başarılı. Sadece bana göre biraz dezavantajı aracın burnu çok uzun. Araçtaki o burun uzunluğu o kadar olmasaydı belki de araba dört nokta kırk santimin üzerine değil de dört nokta otuz beş santim, dört nokta otuz santimde bitirilebilirdi. Ama burada baktığın zaman ben hatchback araba kullanıyorum diye illa küçük bir araba kullanmak istemiyorum diyenler için daha yayvan, yola daha iyi oturan bir araba olarak bize bir özellik veya hissiyat veya kullanım artısı sağlamakta. Opel Astra J ile ilgili düşüncelerim bunlar. yedi yüz bin lira bandı alınabilecek otomobillerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Multijet motor yani C D T I motor Fiat grubunun üretmiş olduğu bir motor olduğu için de gayet iyi bilinen, yüksek kilometrelere kadar sağlıklı bir şekilde çalışabilen bir araçtır arkadaşlar. Dolayısıyla motorda da sizi üzecek bir durum yok. Sadece aracınızın almadan önce genel durumunu kontrol etmenizi tavsiye ederim. Sizler de Opel Astra J bir üç dizel ile ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.